Başladı Mustafa Kemal. Şu anda limonları sıkıyor. Evet Mustafa Kemal. Çok başarılı yapıyorsun. Aferin sana. Gerçekten Mustafa Kemal sen limonata yapmayı kimden öğrendin?
Geldi.
Kendin mi öğrendin? YouTube'da mı izledin yoksa? YouTube'da limonata videoları var mı? O zaman ilk seninki olacak. Hadi bakalım.
Buraya atabilirsin.
Mustafa Kemal önce limonları böylece sıkıyorsun değil mi?
Ne
Bakalım Mustafa Kemal ne yapmış? Limonu görüyor musunuz?
Limonları bitirelim istersen önce.
İçini boşaltmış. Oo nar suyu da mı çıkıyor ondan Mustafa Kemal?
Hı hı.
Mustafa Kemal nar sıkıyor şimdi. Evet. Mustafa Kemal nar suyunu.
Bastır.
Evet.
Ben de yapacağım.
Biraz sonra narın içine bakacağız. Narların hepsi parçalanmış mı içinde suyu akmış mı göreceğiz. Ama aslında Mustafa Kemal bizim nar için ayrı bir tane şeyimiz var. İstersen onu daha sonra bunda da yapabiliriz. Bak. Gördün mü?
Onu nerede yapamıyorum.
Neden? Tamam.
Bakalım olmuş mu?
Limondan yapalım. Hayır öyle değil. Limonata yapacağım ben.
Hadi sıradaki.
Evet Mustafa Kemal. Bunun altına da bir bardak koyalım mı önce? Yoksa su boşa akar.
Unuttum.
Bekle.
Şimdi onu da mı yapacağız?
Şimdi bunda yapacakmış Mustafa Kemal. Bir bakalım.
Alparslan. Bu şekilde dursun.
Evet Alparslan. Mustafa Kemal görüyorsun sıkıyor şimdi onu. Mustafa bayağı güçlenmişsin ama artık biraz daha geri gidebilirsin. Yoksa yeterli. Kayabilir çünkü.
Eline sağlık.
Evet çok güzel oldu. Diğerinde devam edelim mıstık. Limonları onda sıkalım çünkü onda püresi daha güzel oluyor.
Ben de sıkacağım.
Tamam. Biraz da sen bunda sıka gör. Ne sıkıyorsun şu an Mustafa Kemal?
Limon.
Mustafa Kemal limon sıkıyor. Evet limonlar.
Baba.
Bakalım limonları ne kadar sıkabiliyorsun? Az önceki sıktığın limona bakalım. Evet limon bomboş olmuş. Nar da sıktık mı Mustafa Kemal? Oo Mustafa bayağı güçlenmişsin sen. Narların hepsi bitmiş.
Narı bana verir misin? Onu burada sıkalım.
Şimdi diğer narı da biraz daha sıkalım burada makinenin içinde. Presleyelim. Evet. Mustafa Kemal sen ne yapıyorsun şu anda?
Limon.
Limonata mı? Mustafa Kemal limonata yapmayı nerede öğrendin?
Kendim anne büyüyünce.
Kendin büyüdüğün için öğrendin. Alparslan sen ne yapıyordun?
Limonata yaptım ben.
Limonata yaptın.
Biraz da nar sıkalım hadi buna.
Tebrik ediyorum seni. Mustafa Kemal ne kadarını sıktın gösterir misin bize orada limonu? Bakın ne kadar sıkmış.
Bravo sana güçlenmişsin.
Evet.
Limonu
Mustafa Kemal büyüdüğü için güçlendi. Mustafa Kemal şimdi bir daha limon sıkıyor.
oldu.
İçine nar suyu da attı.
Şimdi ben de yap.
Ah, nar nerede kaldı?
Şimdi Alparslan da yapıyor. Alparslan ne yapıyor bakalım? Oo kocaman bir narı sıkıyor şu anda Alparslan.
Aferin başla.
Bakalım.
Bastır bakalım.
Evet Alparslan. Alparslan aferin. Bak suyu akıyor. Alparslan. Sıktın mı narı?
Hı hı.
Açalım şimdi makineyi.
Mustafa Kemal'e bakalım. Mustafa Kemal.
Aa, benimki tam dolmuş.
Onun suyu kaldı.
Bakalım. Oo bayağı
Vardı.
Burada saklanmış.
yapmışsın. Onu biraz da sulandıracak mıydık?
Evet. Ve şeker.
Şeker. Mustafa Kemal bal mı atalım içine? Doğal olsun.
Evet vallahi çok güzel.
Balla daha güzel olmaz mı? Bakalım içine. Oo içi bomboş. Mustafa Kemal hiç su bırakmamışsın içinde.
Bu kaldı.
Ama ben de.
Son bir tane kaldı. Hadi. Seninki de burada.
Mustafa Kemal limonla narda C vitamini mi var? Güçlendiriyor mu?
Oldu baba.
O zaman çocuklar limonla nar suyu mu içsinler?
Baba yandı.
Oo bakın nar suyu yapmış Alparslan.
Hadi koy limonları da sıkalım. Bitti bizim işimiz sonra.
Hayır ben sıkacağım.
Hadi bakalım.
Dur dur dur.
Mustafa Kemal.
Tut tut.
Evet şu anda limonu tekrar sıkıyor Mustafa Kemal.
Enerji depolayacağız.
Acaba limonun içinde bir şey kaldı mı çok merak ediyorum. Mustafa Kemal o kadar fazla sıktın ki sanki limon tamamen bomboş oldu. Bakalım.
Bravo.
Oo bomboş.
Bitmiş gerçekten.
Tebrik ediyorum.
Baba bak. Oldu da. Elim limon oldu benim.
Oo.
Şimdi kavanozumuza boşaltalım mı sıktıklarımızı?
Evet. Mustafa Kemal biz bu içeceğimizin adına Atomix mi desek?
Biz boşalttık kavanozumuza.
Atomix diyelim mi bunun adına?
Ben ben de.
Mustafa Kemal adını ne koyalım bunun?
Bunu alalım. Bak bize.
Bakalım.
Ben de.
Oo kıpkırmızı akıyor. Bak rengine bakalım Mustafa Kemal döksün. Mustafa Kemal döküyor içine.
Sen elleme dökeceğim.
Baksana kıpkırmızı olmuş.
Biraz su ekleyelim şimdi.
Tamam.
Bunun adına ne diyelim Mustafa Kemal? Atom mu diyelim?
Aa hala çalışıyor.
Atomix. Evet çalışıyor. <laughs> Herkese şimdi ne diyelim? Güle güle diyelim mi? Nar suyumuzu içelim biraz sonra.
Bekle.
Güle güle.
Alparslan.
Bay bay diyoruz.
Güle güle.
Güle güle.